Sezonun ikinci yarısından Belçika Spa'dan herkese merhabalar. F bir yirmi iki My Team kariyerinde bu hafta sonu Spa ile ikinci yarıya start vermiş olacağız. Şimdi yeni takım arkadaşımızı seçeceğiz. Önceki bölümde bildiğiniz üzere Jack Aitken'le yolları ayırma kararı almıştık. Şimdi görüşmelere başlıyoruz. Sebastian Vettel'e bir teklif götürelim diyecektim ama kabul etmedi. Çünkü yeterli seviyede paramız yoktu. dokuz milyon dolarımız var. Vettel ise on iki milyon dolar istediği için Vettel'le anlaşamıyoruz. O nedenle efsanevi isimlere bir bakalım. Hani belki de Senna, Schumacher, Prost tarzında bir isimle de anlaşabiliriz diye düşünüyordum ama sanki Jenson Button da fena olmaz gibime geliyor. Biraz açıkçası bazı pilotların istediği rakamlar oldukça yüksek. Hani o rakamları gerçek hayatta pek alamazlar ama biz önce bir şansımızı Senna ile deneyelim. Efsanevi pilotlardan birisi dokuz milyon dolar istiyor. Orta risk kararıyla dokuz milyon dolarlık bir teklif yapalım kendisine. Ve kabul etmedi. Maalesef kabul etmedi. Bu arada şimdi videonun başında abone olmayı unutmayın. otuz bin abone olmaya çok az kaldı. Hani desteğinizi bekliyorum. Gerçekten çok yaklaşmış durumdayız ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Prost'a da teklif götürebiliriz. Ama bence bir Jenson Button'ımız var gibi. Geçen sene de Rosberg'le anlaşmıştık. Bakalım bir Jenson Button'a teklif götürelim. Kendisi çok istikrarlı ve takım oyuncusu bir pilottur. Bakalım teklifi kabul edecek mi? Ve evet, yeni pilotumuz, ikinci pilotumuz Jenson Button oldu. Emekli olmuştu kendisi ama yine de geçen sene Rosberg'i geri döndürmüştük. Bu sene de bence herkesin seveceği bir pilot olan Jenson Button'la ikinci yarıya devam edeceğiz. Kendisi çok istikrarlı bir pilot. Hani saf hız anlamında inanılmaz hızlı bir pilot değil ama lastik koruma olsun, yarış içerisindeki yükselme içgüdüsü, sonrasında takımdaki pozitif havasıyla Jenson Button bizim için şu anda biçilmiş bir kaftan olacaktır. Şimdi sıralama seansında piste çıkış yapıyoruz. Bu hafta sonu hızlı olmayı bekliyorum çünkü pistin yapısı gereği aracımıza uyacaktır. Şimdi az önce söyledim ama Hollanda Grand Prix'sini kaçırmayın. Kesinlikle güzel bir yarış gelecek. Onlardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. F bir Manager'in çıkışına da çok az bir süre kaldı. Onun da videoları gelecek. Kaçırmamak için dediğim gibi abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şimdi ikinci turumuzdayız. İkinci turumuz için piste çıkış yapmış bulunuyoruz.
Orucu tırmanacağız. Sonrasında Kemmel düzlüğüne doğru gidiyoruz. sıfır nokta bir saniyelik bir kazancımız var. Burada meşhur Sebastian Vettel'in geçişi var iki bin on sekiz yılında. Kendisi iki bin on yedi döneminde de denemişti ama Ferrari'nin güç ünitesi yeterli seviyede olmamıştı. Aynı şekilde Lewis Hamilton'ı iki bin on üç yılında da geride bırakmıştı. Sebastian Vettel iki bin on dokuz yılında da geçmişti Sir Lewis Hamilton'ı Sebastian Vettel. İkinci sektörde zorlamaya devam ediyoruz. Geçen sene F bir iki bin yirmi birde puan virajını dönerken yapay zeka uçuyordu. O nedenle biraz sıkıntılı bir durumdaydı ama bu sene biraz daha iyi. Yine o bölümde hızlılar ama geçen sene kadar değil. Onu net şekilde söyleyebiliriz. Maalesef Belçika Spa'nın takvimden düşme olasılığı konuşuluyordu. Takvimde kalacak gibi Spa. Şu anda biraz daha olumlu bir hava var ama F bir yönetimi öyle bir durumda ki her an her şey olabilir. Yeterince parayı verirseniz takvime giremeyecek bir pist yok şu anda. Durum o şekilde. Tabi Soçi var ama onun dışında aşağı yukarı parayı bastığınız zaman F bir takvimine girme şansınız neredeyse yüzde yüz diyebiliriz. Şimdi start finish düzlüğünde D R S'yi açıyoruz. Ve geçici olarak pole'deyiz. bir kırk iki yedi yüz otuz sekiz. Ama bu dereceyi korumak kolay olmayacaktır. Birazdan piste çıkış yapacaklar.
Tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who'll be fronting the grid.
Evet, sıralama seansında sıfır nokta dört saniyelik farkla yedinci sırada yer buluyoruz kendimize.
Verstappen, Hamilton, and George Russell.
Jenson Button da onuncu sırada ilk sıralama seansı olduğunu düşünürsek gayet iyi.
With qualifying for the Belgian Grand Prix, the race that gave us the maiden victory for the Jordan team back in nineteen ninety-eight.
Jack Aitken puan alamadı. Hiçbir şekilde puan alamadı ki kendisini bayağı çalıştırdık simülasyon tarafında ama bir ilerleme olmadı.
And in the same team, the phenomenal debut we have Russell, Leclerc, Lando Norris, and Sainz.
Grid'e bakıyoruz. beşinci ve altıncı sırada Norris, Carlos Sainz yedinci sıradayız.
The owner-driver, Magnussen, Button, and Pierre Gasly.
sekiz Magnussen ve Jenson Button dokuzuncu sıraya çıkmış, ceza alan bir isim olmalı.
Fernando Alonso, Mick Schumacher, Sergio Perez, and Zhou.
Alonso on birinci sırada. Ferrari'nin bu kadar geriye düşmesi de biraz tuhaf açıkçası.
Shwartzman, Albon, Lance Stroll, and Oscar Piastri.
Bakalım ceza alan kim var? Button neden bir sıra yükseldi?
Ocon, Vettel, Latifi, and Yuki Tsunoda.
Ocon. Esteban Ocon on dokuzuncu sıraya düşmüş. Tek pit beklentisi var. Orta hamurla yarışa başlayıp sonrasında sert hamura geçiş yapacağız normal şartlar altında. Evet, sezonun ikinci yarısında önümüzde Carlos Sainz, Lando Norris, Charles Leclerc, Lewis Hamilton'la beraber beş kırmızı ışığın sönmesiyle Belçika Spa'da efsanevi pistte yarışa start veriyoruz. Çok iyi bir start alamadık ama birinci viraja doğru giderken iç çizgiden şu anda Charles Leclerc'i geçmek üzereyiz.
La Source virajı sonrasında çok iyi çekiş yakalayamadık. Şimdi Eau Rouge'a doğru tırmanacağız. Arka tarafta Carlos Sainz var. Charles Leclerc'in geçmesine izin veriyoruz. Kemmel düzlüğünde atak yapacağız kendisine. Ön tarafta Lewis Hamilton, Russell ve Lando Norris mücadelesi var. Avusturya'da Russell'la Lando arasında temas yaşanmıştı. Birinci sektör sonlarına gidiyoruz. İç çizgiden bir kendimizi gösterdik. Ön tarafta üçlü bir mücadele var. Boşluk arıyoruz ama şimdilik gidecek bir boşluk bulamadık. Russell ve Leclerc'in mücadelesinden faydalandık ve Charles Leclerc'i geçiyoruz. Russell'a karşı da iç çizgiden geleceğiz şimdi. Mercedes pilotunu bu noktadan zorlamaya devam ediyoruz ve Russell'ı da geçiyoruz. Muhteşem bir atak. Muhteşem bir atak. Fırsattan istifade. iki üç sıra birden kazanıyoruz. Yarışın ilk turunda Carlos Sainz'i geçtik. Daha sonrasında Leclerc ve Russell'ı geride bırakıyoruz. Önümüzde Lando Norris var. sıfır nokta yedi saniyelik farkla. Düzlüklerde artık sıkıntılı değiliz. Uçuyoruz. O nedenle geçiş yapmak kolay olacaktır. Hatta Monza'yı kazanabiliriz. Monza'da iki şasi güncellemesi var. Eğer ki o güncellemeler araca gelirse işte o zaman seyredin siz aracın hızını. Evet, bus stop şikanında Lando Norris ön tarafta Lewis Hamilton'ın peşinde. Max Verstappen ilk turu lider olarak noktaladı.
All right, let's focus now for the rest of the race.
Olası bir temasta vesaire podyuma çıkabiliriz ama buna gerek olacağını düşünmüyorum. Kendi hızımızla Lando'yu geçebiliriz. Tabii birinci viraj çıkışında ve son virajda, son şikanda çok iyi konumda değiliz. Biraz savrulma var. Hantal kalıyor aracımız biraz daha. O nedenle ikinci stintte, ikinci stinte geçiş yaptığımızda ön kanat ayarını iki üç tık daha arttırmayı düşünüyorum. Bu şekilde biraz daha iyi olabiliriz. Sıralama seansında fena değildi ama yarıştaki ağır yakıt yüküyle biraz daha zorlanıyoruz. Son şikanda ve birinci viraj çıkışında D R S açılacak. Verstappen'den yine en iyi derece geldi. D R S açıldı.
Okay, D R S will be enabled this lap.
D R S açıldı ama Lando'yu geçebilir miyiz?
You can use it when you're within one second of the car ahead and in the D R S zone.
Birinci viraj sonrasındaki çıkışımızın iyi olması lazım. Pek iyi bir çekiş yakalayamadık ve fark sıfır nokta yedi saniye civarına çıktı. Evet, D R S'yi açıyoruz Kemmel düzlüğünde. Lando Norris'e karşı yaklaşmaya başladık. Ön taraftaki Mercedes'e çok yakın olmadığı için D R S alamadı. İçeriye doğru kapandı. Sonrasında bir dışarıya doğru kendimizi gösterdik. Bu bölümden zorlamaya devam ediyoruz ama önümüzde resmen bir barikat kurdu.
Geçemedik bir türlü. Aynı Macaristan'da bizim yaptığımız gibi Macaristan'da son anda Zhou'ya geçilmiştik diye hatırlıyorum. Ve çok da hızlı değildik. Macaristan'daki formumuz biraz endişelendiriyor bizi Hollanda için ama o güncelleme gelirse işler değişecektir. Arka düzlükte yarım saniyelik bir fark söz konusu. Buradaki hava koridoru etkisi çok önemli. Gerçek hayatta iyi bir noktada bulabilirseniz hava koridorunda kendinizi birinci ve üçüncü sektörde sıfır nokta dört saniyelik bir kazanç söz konusu ama takımlar genellikle bu topa girmiyorlar. İkinci sektörde hız kaybetmemek adına.
Okay, so we're leading our teammate by two point four seconds.
Yarım saniyenin altında bir fark var. Belki bu kez geçebiliriz kendisini ama oruçtan geçerken aracın tabanı hasar aldı. Temas nedeniyle yere sert bir şekilde çarpınca hava koridorundayız. Lando Norris içeriye doğru kapandı.
Okay, the underbody's taken some damage. You might start to notice it soon.
McLaren'e karşı B M W savaşı. Birinci sektör sonunda dışarıya geçiyoruz. Bu bölümden zorlamaya devam ediyoruz ve podyum basamağına yükseliyoruz dördüncü turda. Yarışın dördüncü turunda podyuma çıkmayı başarıyoruz. İşte atağın tekrarı. Dış taraftan gelerek önümüzü açıyoruz. Lewis Hamilton'a yaklaşmaya çalışacağız. Mümkün olacak mı bakalım ama biraz daha hızlı bize göre. Üçüncü sırada bu yarışı bitirirsek bizim için iyi olacaktır. Birinci virajda biraz daha farklı bir çizgi tutuyoruz ki daha iyi bir çekiş yakalayalım ve resmen roket gibi bir çıkış yapıyoruz. Beşinci turda güvendeyiz. Hani sıfır nokta altı saniyelik farkı kapatabileceğini pek sanmıyorum Lando'nun. Bir de tabii ki arka taraftan gelen Lando Norris'in arkasındaki Russell var. O da ona sıkıntı çıkartacaktır. Öndeki ikiliye yaklaşmak mümkün olmayacak gibi.
Okay, gap to the car ahead is three point two seconds.
Hani güvenlik aracı vesaire çıkmazsa şimdilik öndeki tempoya yaklaşabilecek konumda değiliz. Yedinci tura giriyoruz ve sıfır nokta üç saniyelik mesafe ile Lando yine peşimizde.
Car behind's gaining on you by five tenths a lap.
Lastik aşınması konusunda ciddi sorunumuz var. Lastiklerimiz çabuk aşınıyor ve aşırı ısınma sorunu yaşıyoruz. Sıralama seansından yarışa göre bazen bazı pistlerde düşük performans göstermemizdeki sebep bu. Ama bununla ilgili güncellemeyi en kısa sürede getirmek için uğraşıyoruz. İşte bu Monza'ya gelecek eğer ki başarısız olmazsa. Tabii bizim isteğimiz Hollanda Grand Prix'sine gelmesi olurdu ama çünkü Zandvoort'un yapısı bayağı bir aşındırıcı. Oraya gelse harika olurdu.
Ve D R S bozuldu. Geçilirsek ayvayı yedik.
Okay, it's a fault with D R S.
Hani geçilmememiz lazım.
You will not be able to open the rear wing. We're working on a fix.
Bir şekilde önde kalmamız gerekiyor.
Stay out for now.
D R S'nin bozulması şu anda beklenmedik bir durum. Hani o kadar da iyi giderken D R S'nin sorun çıkartması neyse ki açık kalmadı. Açık kalınca çok daha kötü oluyor. Araç neredeyse dönmek istemiyor virajları. dokuzuncu turdayız. Bu şekilde devam ediyoruz. onuncu turun sonunda pite geleceğiz. Sert hamura geçiş yapmak adına. Bu turda biraz daha yakın Lando Norris. Son şikandan iyi bir çıkış yakalamamız gerekiyor. Yoksa geçileceğimizi görebiliriz. Düzlük hızı da bir yere kadar koruyor çünkü. Dediğim gibi lastik aşınması biraz sıkıntı çıkartıyor bize. En yakın zamanda bu sorunu çözmemiz gerekecek. O da Monza oluyor eğer ki başarısız olmazsa. Evet, start finish düzlüğüne çıkıyoruz. onuncu tura gireceğiz ve pit aralığının açıldığını söyledi Mark.
Okay, we want you to pit this lap, so push now, push.
La Source virajı sonrasında güzel bir çıkış yakalamak şart. Önümüzde çok uzun bir düzlük var. Ancak Lando Norris bu kez çok fazla arayı açtırmadı, bizi geçebilir. sıfır nokta üç saniyelik bir mesafe ile peşimizde olacak. D R S sorunu çözüldü bu arada. D R S'ye kavuşmuş durumdayız ama D R S yardımıyla beraber gelen Lando Norris'e geçiliyoruz. Birinci sektör sonunda maalesef ki McLaren'e geçildik. Şimdi Russell peşimizde. Sonrasında Charles Leclerc'i göreceğiz. Hemen arkalarında araç şu anda büyük bir sıkıntı içerisinde. Virajı dönmek istemiyor derken Russell'dan birinci turda ona yaptığımız hatağın aynısı geldi. Ama pes etmiyoruz. Bu bölümden zorlamaya devam edeceğiz. Russell'a karşı mücadele içerisindeyiz. B M W'ye karşı Mercedes. Gerçekten sular ısınmış durumda ve temas var.
The side pods have taken damage. You might start to pick up a little bit extra drag.
Temas var. Aracın neredeyse her yeri hasar almış durumda. İşte olayın tekrarı, hata bende. Hani o bölümden geleceğini hiç düşünmedim. Hani o, o bölümden biraz daha zorlamayı bırakır, gaz keser diye düşünmüştüm. Saniyelik gelişen bir hata sonucunda güvenlik aracı çıktı. onuncu sıradayız. Önümüzde Leclerc, Sainz var. Şimdi Ghost olduğumuz için yarışa dönüyoruz. on beşinci sırada. Araçta çok ciddi hasar var. Pite geleceğiz ama yarışa devam edebilir miyiz? Pek sanmıyorum. Çünkü marka sorduğumda fazlasıyla aracın hasarlı olduğunu söyledi. Arka taraf hasarlı zaten, arka kanat. Sonrasında tabanda büyük hasar olduğunu söyledi. Ön kanadımızda ufak bir sıkıntı var ama en büyük sıkıntı tabanda. Ki bu seneki araçlar yere basma gücünü büyük çoğunlukla tabandan üretiyor.
Evet, pitteyiz. Jenson Button sonrasında pite gelmiş durumdayız. Bir bakalım, yine de pes etmeden aracın hissiyatına bakacağım. Eğer ki çok sıkıntılıysa yarıştan çekiliriz. Çünkü devam etmek mümkün olmayabilir bu şartlar altında.
Damage to the rear wing. You've got damage to your rear wing.
İkinci sektördeyiz. Lastikler ısınmaya başladı ama araç dönmek istemiyor ve çok dengesiz. Hani bu araçla devam etmemizin imkanı yok gibi, yarıştan çekileceğiz. Yapacak bir şey yok. Çünkü araç dönmüyor. Gerçekten dönmüyor. Tabanda ciddi bir sıkıntı var. Burada mesela hiç zorlamıyoruz ama yine de arkayı bıraktı. Evet, malumun ilanı. Bir podyumu kaybediyoruz. onuncu tur yerine dokuzuncu turda pite gelsek bunların hiçbiri olmayacaktı.
Okay, be careful with the front wing. You've taken some minor damage. Watch that rear wing. You've taken some slight damage. The side pods have taken damage. You might start to pick up a little bit extra drag.
Oradaki hata tamamıyla bana ait.
There's been some damage to the underbody.
Maalesef saçma bir hata yapıyoruz bu şekilde.
Expect the car to feel some impact. Tyre condition still looking good.
Ve olası bir podyumu bu şekilde kaybediyoruz. Verstappen yarışı kazanırken Charles Leclerc de podyuma çıkmış durumda.
Here come today's winners. The team at Red Bull have done a phenomenal job recently, and it's clear to see that they've put in the work, and they should be so proud of the victory they secured here.
İkinci sırada kim var onu göreceğiz. Muhtemelen Lewis Hamilton yarışı ikinci sırada noktalamış durumda.
Who would you pick as your driver of the day?
Evet, Hamilton ikinci sırada. Jenson Button çok iyi bir sonuç almış ilk yarışında.
Difficult call, but I'd like to say Esteban Ocon. He's just so gifted at getting the most out of his tyres, and he showed that today.
Puan alarak on puanla hafta sonunu kapattı. Şimdi güncellemelere bakacağız.
It's time to
En hızlı üçüncü araç konumundayız ama gelişmemiz gerekiyor. Sürekli olarak güncelleme yapmamız şart. Şimdi güncelleme anlamında lastik aşınmasına güncelleme yapacağız. Bu Monza'ya gelirse işimize yarayacaktır. Yine şasi bölümünde bir güncelleme daha ayarlıyoruz. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Beklediğimiz gibi sonuçlanmadı ama umarım Hollanda'da işler değişecektir. Tüm umudumuz Monza'ya çevrilmiş durumda Hollanda'nın yanı sıra. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan Instagram, Twitter ve Twitch hesabımdan da takip edebilirsiniz. Discord sunucumuz mevcut. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.